Merhaba arkadaşlar, BitCoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin ve kripto paralarla ilgili analizleri ve eğitimleri kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda sizlere genel piyasa analizi, Bitcoin analizi ve bundan sonra Bitcoin'de neler olacak bunlardan bahsedeceğim. Geçen hafta tüm finansal piyasalar ABD Başkanı Joe Biden'ın vergi planlamasında yapacağı değişiklikten ötürü sarsılmıştı ve çok kötü bir haftaydı bütün finansal piyasalar için. Başta kripto para piyasası için de öyleydi. Ama yeni haftaya çok güzel başladık. Her şey şu an güzel gidiyor. Hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde. Zaten Bitcoin lokomotif olduğu için altcoin'lerde bundan güzel nemalandı. Güzel değer artışları yakaladık. Birçok analistin aksine bu savaşı boğaların kazanacağını ben zaten söylemiştim. Biliyorsunuz hepiniz. Ve aynen de öyle oldu. Bitcoin'de 52 bin dolar, 53 bin dolar, 54 bin dolar verdiğim hedeflerin tamamı vuruldu. Tam isabet. Umarım tüm BitCoşar ailesi bu fırsatı değerlendirmiştir. Bu arada sosyal medya hesaplarımdan hala analizleri nerede paylaştığımı soran arkadaşlarımız oluyor. Benim Telegram kanalımı, yani BitCoşar Yatırımcı Telegram kanalını sıkı takip eden herkes hiçbir şey, hiçbir analiz kaçırmaz arkadaşlar. O yüzden kanalı sıkı, sıkı, sıkı bir şekilde takip edin. Bu sizin için kafi. Zaten YouTube'a ve Instagram Reels'te çektiğim analiz videolarımı falan da ilk önce Telegram kanalımda paylaşıyorum. Sizler de bu videonun altında bulunan link üzerinden Telegram kanalıma katılabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim en önemli kısma, Bitcoin analizine ve bundan sonra Bitcoin'de neler olacak? Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Orta ve uzun vadede boğa sezonunun devam edeceğini düşünüyorum. Bundan ötürü Aralık ayından beri yaptığım tüm altcoin sepetlerimi hala tutuyorum. Korku endeksimiz 27 puana kadar düştü ve risk iştahımız hala düşük durumda arkadaşlar. Bitcoin'de satış baskısı hala yüksek ve genel olarak hala düşüş trendindeyiz. Bunu da bilmenizi istiyorum. Şimdi söyleyeceklerim ise çok önemli. Burayı çok dikkatli dinleyelim. Bu yılın en başından beri her ayın son cuma günü Bitcoin'de düşüş geliyor ve hemen ardından piyasa tekrar yükselişe geçiyor. Dolayısıyla bundan ötürü 30 Nisan Cuma gününe kadar, yani bu hafta Cuma gününe kadar Büyük işlemler açmadan, yani riskimizi düşük tutarak nakitte beklemenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bitcoin'de tekrar yükseliş trendine ne zaman gireceğimizi soran arkadaşlarımız olursa da eğer günlük grafikte 57.000 dolar seviyesinin üzerinde kapatırsak tekrardan yükseliş trendine girmiş oluyoruz. Açıkçası ben Cuma gününe kadar tekrar yükseliş trendine gireceğimizi düşünmüyorum. Bundan ötürü hatta 55.000 dolar seviyesinin de muhtemelen kolay kolay kırılacağını da zannetmiyorum. Bu hafta Cuma gününe kadar, yani 30 Nisan Cuma gününe kadar altcoin'ler fiyatlanmaya devam edebilir. Dolayısıyla bunlardan da karlarımızı alıp nakite geçmekte fayda var. Eğer bu analizim tutarsa 30 Nisan tarihinde nakitimiz de olacağı için tekrardan diplerden toplama fırsatı bulmuş olacağız. Ve ardından hemen yükseliş trendi gelecek ve biz de oradaki o fırsatı değerlendirmiş olacağız. Ama tabii bu yılın başından beri böyle oluyor diye bundan sonra da böyle olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bu sadece benim analizim, benim görüşüm, benim düşüncem. Bu yılın başından beri aynen bu oluyor arkadaşlar. Yani her ayın son cuma günü piyasa düşüyor, Bitcoin düşüyor. Hemen ardından piyasa tekrar yükselişe geçiyor. Bu cuma günü de bu ayın son cuma günü olduğu için piyasanın tekrar düşeceğini, hemen ardından tekrar yükselişe geçeceğini düşünüyorum. O yüzden hani bu konuda sizi uyarmak istedim. Yani büyük pozisyonlardan, büyük işlemlerden kaçınmanızı şiddetle tavsiye ederim. Ama tabi asla yatırım tavsiyesi değil. Dediğim gibi illa böyle olacak diye bir şey yok. Bu sadece bir analiz. Analiz tutarsa da nakitte bekleyeceğimiz için o gün düşse bile biz o fırsatı değerlendirmiş olacağız. Bitcoin'de güncel destek seviyelerimiz 52.500 dolar, 51.300 dolar ve 50.000 dolarda bulunuyor. Bitcoin'de güncel direnç seviyelerimiz ise 55.000 dolar, 56.000 dolar, 57.000 dolarda bulunuyor arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Analizleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıklı günler diliyorum.